Tamam, hemen yapıyorum. Ben bir ineğim, mö mö mölerim. Ben ineğim, mö mölerim.
<laughs> Tamam Tarık tamam, kes şarkıyı tamam, ne hale soktun kendini ya?
Mö mö
Tarık kendini deliye vuruyor arkadaşlar. En iyisi ben yavaştan kayayım. <laughs>
mö.
Allah Allah, adama bakın arkadaşlar, mölemeye başladı. Yakında bu süt de verir. Babacım ne oldu bana? Bir şey olmadı oğlum. Baba bana bir şeyler oldu ama sonra gitti. Gitti mi? O zaman bir şeyler olmamıştır. <laughs> Şimdi bu hipnoz saati sayesinde arkadaşlar diğer köylüleri de hipnoz edeceğim ve kendi kölem yapacağım. <laughs> Ha, galerici Mehmet abi. Mehmet abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin Ferit. Nasılsın?
İyiyim abi, sağ olasın. Oo, çok güzel bir araba. Bu arabayı bana kaça bırakırsın abi?
1.7 milyon dolar.
Abi bak, arabanın şurasında bir tane toz kalmış, tamam mı? Bir tane toz taneciği kalmış. Bence bu arabayı bana 1500'e bırakırsın.
1500 mü?